Hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün sizinle 21 gün sürecek bir esneme programı egzersizi yolculuğuna çıkacağız. Benimle beraber bu yolculuğa çıkmak isterseniz eğer 21 gün boyunca bu egzersizleri tekrarlamanız gerekecek. Beynimiz 21 günde bir alışkanlığı edinir ve 21 gün boyunca tekrarladığımız davranışlar bizim artık davranış kalıbımız haline gelir. Bu aynısı bedenimiz için de geçerlidir. Bedenimizi 21 gün boyunca bir amaç için, örneğin bizimki esneme, esneme için 21 gün boyunca düzenli olarak çalıştırırsak eğer, bunun sonucunda mutlaka esneklik kazanacağız. Ben hiç görmedim bu rutini oluşturup da başarısız olan birini. Ve yogaya başlamadan önce hep söylenen şey, ben esnek değilim ki ben yoga yapamam. Hayır, asla böyle bir şey yok. Çalıştıkça her şey oluyor. Hazırsanız az sonra başlıyoruz. Önce dizleri kırmadan kendini öne doğru bırakmaya başla. Bakalım nereye kadar gidebiliyorsun? Bir bak, kamburunu çıkarmadan dene, dizlerini kırmadan nereye kadar gidebildiğine bir bak. Bunu yapmamızın nedeni bir çalışmanın başıyla sonu arasındaki kendi bedeninizdeki farkı gözlemlemeniz. Ben şu anda buraya kadar gelebiliyorum. Çünkü ben bugün bedenimi çalıştırmıştım zaten. Eğer bugün bedeninizi çalıştırmadıysanız kaldığınız yerde kalın, bir gözlemleyin. Sonra buradan ellerimle iyice kavrayıp yeri yavaşça ters köpeğe geçiyorum. Bir yokluyorum, omurgam ne kadar düz durabiliyor. Topuklarım ne kadar yere yaklaşabiliyor. Dizlerimi kırmak isteğinde miyim yoksa dizlerimi kırmadan da yapabiliyor muyum? Yavaşça bir bedenimi gözlemliyorum. Sonra nefesimi verirken dizlerimin üzerine doğru oturdum ve tam kalça kemiklerimin üzerine oturuyorum. Topuklarım kalça kemiklerimin üzerinde duruyor. Ellerimin parmaklarımı kenetliyorum. Başımın tepesine doğru kaldırdım. Uzat burada. Avuç içlerini iyice aç gökyüzüne doğru. Omuzlarını rahat bırakmaya çalış mümkün olduğunca. Al bir nefes. Nefesini verirken bedenini yavaşça sola doğru yatır.
Bunu yaparken kendini böyle yığılmak yerine kendini kandırmadan topukların kalça kemiklerinin üzerindeyken esnemene devam et. Sağ tarafındaki açılmayı ve kas uzamasını hisset. Her zaman nefes alıp vermeye devam et. Ve şimdi nefes al, verirken yavaşça doğrul. Yine ellerini gökyüzüne doğru uzat, avuç içlerini. Ve nefesini verirken bu sefer de bedenini sağa doğru yavaşça yatır. Ne kadar gidiyorsa. Nefes alıp vermeye hep devam et. Sol taraftaki açılmayı izle. Bedenini izle. Ve yavaşça nefes alırken doğru. Tekrar uzat avuç içlerini gökyüzüne doğru. Nefesini verirken yavaşça bırak. Ellerini bacaklarının üzerine koy ve kendini gözlemle. Bedenini gözlemle. Şimdi yavaşça ayağa doğru kalkıyorum. Hiç acele etmeden. Ve ellerimi kenetliyorum arkada. Avuç içlerimi yukarı doğru açıyorum. Ve kollarımı gidebildiği kadar geriye doğru götürüyorum. Omuzlarımızı çalıştırmayı çok unutuyoruz. Ve bu duruştayken omurgamın dikliğini sağlıyorum her zaman. Nefes alıp verirken yavaş yavaş kollarımın ağırlığıyla esnemeye başlıyorum. Bunu sanki kollarınızın kendi ağırlığıyla yapıyormuş gibi yapın. Küçük küçük, yavaş yavaş ve dizleri kırmadan. Her zaman nefes alıp vermeye devam ediyorum. Evet. Küçük küçük iyice esnediğimi hissediyorum. Omuzlarımın esnediğini hissediyorum. Ve şimdi yavaşça durdum. Kollarımı indiriyorum aşağı. Dirseklerimi kavruyorum ellerimle. Ve boynumu serbest bırakıyorum. Boynumu hiç sıkıştırmıyorum. Başımın tepesi mümkünse yeri gösteriyor. Ve sağa sola doğru yavaş yavaş belimi esnetiyorum. Üst beden kendi ağırlığıyla yere doğru her nefes verişte biraz daha yaklaşıyor olacak. Boynum rahat.
Nefes alıp vermeye hep devam ediyorum. Ve şimdi kendimi, yüzümü bacaklarıma doğru yaklaştırmaya çalışıyorum. Kollarımı serbest bıraktım. İstersem kollarımla kendimi sarıp iyice kendimi çekebilirim. Bacaklarıma doğru nefes alıp vermeye devam ediyorum. Boynum rahat, başım rahat, omuzlarım rahat. Arka bacaklarımdaki kasların ne kadar uzadığını gözlemliyorum. Üst bedenim serbest. Ve istersem biraz daha bileklerime doğru gelebilirim. Eğer buraya kadar gelemediysen ellerinle bacaklarına destek ol. Nerede kalıyorsan orada kal ve orada kendini bırak. Nefes verdikçe adım adım dene, kendini dene. Ve şimdi bacaklarını aç. 1 metre kadar, bir bacak boyu kadar açman yeterli. Sağ ayağın karşı tarafı göstersin. Ve ellerinle nefes verirken kendini sağ bacağına doğru yaklaştırmaya çalış. Sağ bacağının dizini kırmamaya çalış. Ellerinle kendini geriye doğru yürütmeye çalış. Gidebildiğin yere kadar. Bu duruşta bacakları fazla açmak, bu duruşta bacakları fazla açmak duruşu gereksiz zorlaştıracak. Şu andaki amacımız bu değil. Amacımız bacaklarımızdaki kasları uzatmak. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Eğer burada ellerini yere koymakta zorlanıyorsan ellerinin altına destek koyabilirsin. Gelebildiğin son noktaya belirleyip oraya mesela kitap dizebilirsiniz. İlla yoga bloğu gibi materyallere ihtiyacınız yok. Bunların hepsi zaten doğada hazır bulunuyor. Kitap gibi bir şeyle elinize altına destek olup yapabilirsiniz. Çünkü önemli olan kendi bedeninizde bu kaslarınızı uzatıyor olmanız.
Ve şimdi nefes aldım verirken diğer tarafa doğru gidiyorum ve sol ayağım bu sefer tam karşıyı gösteriyor. Ve yavaşça sol bacağıma doğru geliyorum. Ellerimi arkaya doğru yürütüyorum. Dediğim gibi burada da ellerinizin altına destek koyabilirsiniz kitap gibi. Ve şimdi ayaklarımı tam karşıya doğru getirdim. Ellerim ortada. Sağ elimi tam ortaya koydum. Ve nefes alırken sol elimi tam yukarıya kaldırıyorum. Bedenime burada bir burgu verdim. Nefes alıp vermeye hep devam ediyorum. Her nefes verişte biraz daha kaslarımın uzadığını hissediyorum. Biraz daha rahatladığımı hissediyorum. Aldım bir nefes verirken sol elimi sağ yanına koydum ve ortaya getirdim sol elimi. Nefes aldım verirken bu sefer de sağ kolumu yukarıya doğru gönderdim. Gökyüzüne doğru. Nefes alıp vermeye hep devam ediyorum. Böyle dururken aldım bir nefes. Nefesimi verirken diğer elimin yanına getirdim sağ elimi. Ve ellerimle geriye doğru yürütüyorum kendimi. Dirseklerimi de geriye doğru veriyorum. Yanlara doğru açmıyorum. Geriye doğru açıyorum. Ve burada kendimi zorlamadan bedenime kendi ağırlığıyla yere doğru yaklaşmasını izliyorum. Burada gözleriniz açık olsun, kapalı olursa baş dönmesi olabilir çünkü. Hiç zorlamadan Ve ellerini getir öne doğru. Ayaklarınla kendini yavaş yavaş yürüterek kapat bacaklarını. Ve şimdi tekrar öne doğru eğil. En son nereye kadar gelebildiğini bir gözlemle. Pratiğin başıyla şimdiki arasındaki farkını bir gözlemle. Bırak üst bedenin rahatlasın, iyice arka kaslar uzasın. Ve şimdi sol bacağınla, sol ayağınla öne doğru bir adım at ve sağ ayağını, sağ bacağını arkaya doğru götür. Ve önce yukarı doğru bir yükselt bedenini. Kolların yukarı doğru yükselsin. Sonra sol elin matın dışında olacak şekilde koy ve sağ kolunla yukarı doğru uzat. Nefes alıp vermeye hep devam et. Nefesini verirken indir. Buradan ters köpeğe gel. Birazcık esnet kendini. Omurganın daha dikleştiğini, topuklarının daha fazla yere doğru yaklaştığını hissettiğini gör. Ve şimdi al nefes verirken sol ayağını getir iki elinin arasına. Bu sefer sol bacağını uzat, uzatabildiğin kadar geriye doğru. Ve nefes al. Verirken uza yukarı doğru. Ve şimdi sağ elin matın dışında, sol elin yukarıda. Kendini yana doğru yatır. Al bir nefes, nefes verirken tekrar getir öne. Ve yine buradan yavaşça ters köpeğe geç.
Benim şu anda omurgamda ve belimde büyük bir rahatlama var. Arka bacaklarımdaki çekilme hissini de daha az hissediyorum. Yani daha az hissetmiyorum aslında, rahatsızlık vermiyor. Ters köpekten. Sağ ayağını yine iki bacağının arasına uzat. Sol dizinin üzerine otur. Ve bu sefer sağ ayağını dizini hiç kırmadan iyice uzat. Kalçan ve topuğun aynı hizada olsun. Ve ayak parmaklarını kendine doğru çek. Uzasın. Sağ bacağının arkasındaki kaslar iyice hisset. <sighs> Nefes verirken yavaşça bacağına doğru yaklaş. Bunu yaparken kamburunu çıkarmadan omurgan dik vaziyette yapıyor olduğuna dikkat et. Sıkışma hissettiğin yerlere nefes üflediğini hayal et. Bu imgelemeyle rahatlık hissine ulaşacaksın. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Ayak parmaklarım aktif. İyice kendime doğru çektim. Aldım nefes, nefesimi verirken sağ bacağımı getirdim solun yanına. Ve şimdi sol bacağımı öne doğru uzatıyorum. Sol bacağımı öne doğru uzattım. Sağ dizim yine yerde. Ve ayak parmaklarımı kendime doğru çekiyorum. Dizimi kırmıyorum. Dümdüz duruyor bacağım. Ve bacağıma doğru gelmeye çalışıyorum. Sanki çenemle ayak parmaklarıma doğru uzanmaya çalışıyormuş gibi. Kamburumu çıkarmadan devam ediyorum. Sıkışma, çekilme hissettiğin yerlere nefes üflediğini hayal et. Odaklan. Nefeslerine hep devam et. Ve nefes verirken bacağını yavaşça al altına doğru. Topukların ve kalça kemiklerin aynı hizada olsun. Birbirine değiyor olsun. Ellerini bacaklarının üzerine koy. Sırtını dikleştir. İstersen gözlerini kapatıp bir süre bedenini gözlemleyebilirsin.
Bedende uyanan kasları gözlemle. Güçlenen yerleri gözlemle. Bu gücün sana verdiği rahatlık ve huzuru hisset. Ve şimdi sırt üstü yere yatıyorum. Bacaklarımı kendime doğru çekiyorum. Ve dizlerimi ellerimle tutuyorum. Hafifçe dışa içe oynatıp esnetmeye başlıyorum bacaklarımı. Kendi ağırlığıyla. Kendi ağırlığıyla. Evet, rahatlamayı hisset. Açılmayı hisset. Ve şimdi indirdim bacağımı. Sol bacağımı dümdüz uzattım karşıya doğru. Sol bacağım tamamen karşıya doğru uzadı. Ve sağ bacağımı kaldırıyorum. Elimle destek oluyorum. Dizimi kırmadan nerede kalıyorum bakıyorum. Hafif hafif yaylandırıyorum bacağımı. Esnemesi için. Nefes alıp vermeye hep devam ediyorum. Küçük küçük. Biraz daha yukarı gelebiliyorsam geliyorum. Bunu yaparken sol bacağım yukarı doğru kalkmamalı. Bekliyorum. Nefeslerimi alıp veriyorum. Ve ayak parmaklarımla destek olarak bir mandal yaptım. Destek oluyorum. Ve dizimi kırdım kendime doğru. Yavaşça sağa doğru bırakıyorum bacağımı. Açabildiğim yere kadar açıyorum. Ve yine dizimi kırıyorum. Serbest bırakıyorum parmağımı. Bacağımı indirdim yere ve gevşiyorum burada. Fazla gevşemeden sağ dizimi de kırdım ve yukarı kaldırdım. Bu sefer elimle yine sol bacağıma destek oluyorum. Yavaş yavaş küçük küçük esnetiyorum. Nefes alıp vermeye devam ediyorum.
Bunu yaparken yine sağ bacak yukarı doğru kalkmasın. Ona göre ayarla. Buradan tutabiliyorsan buradan tut. Nasıl rahatsa, nereye kadar gelebiliyorsan oraya kadar gelmen önemli. Ve bırakıyorum. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Burada artık sabit duruyorum. Dizimi kırmıyorum. Ve dizimi kırdım. Ellerimle ayak parmağıma destek oldum. Kaldırdım. Dizimi iyice düzleştirdim bacağımı. Ve yana doğru götürebildiğim son noktaya kadar kendi ağırlığıyla bırakıyorum. Bana cam izin vermediği için <laughs> görüldüğü üzere burada kaldım. Aslında işime de geldi çünkü küçük bir destek olmuş oldu bana. Ben de biraz yoruldum açıkçası. Evet, burada yine sakin nefesler alıp vermeye devam ediyorum. Kendi ağırlığıyla gidebildiğim kadar ben tabii camın dışına <laughs> çıkmak istemiyorum. Yavaşça nefes alıp vermeye devam ediyorum. Ve yine yavaşça dizimi kendime doğru çektim. Bacağımı bıraktım, karşıya doğru uzattım. Ve dizlerini kır. Ve dizlerini kır. Tamamen yere bastığına emin ol. Bacaklarını kaldır, ellerini ayaklarını tut. Kendine doğru çek. Ayak tabanların tam 90 derece olarak gökyüzünü göstersin. Ve kollarını bacaklarının içine doğru al. Bacaklarını kendi ağırlıklarıyla iki yana doğru bırak. Nefes alıp vermeye hep devam ediyorum. Bedenimdeki rahatlamayı iyice hissetmeye başladım ve yavaşça bacaklarımı serbest konuma getirdim. Kollarımı iki yana doğru açtım. Dizlerim kırık.
Nefes alırken 1-2 santim kalçamı kaldırdım. Nefes verirken bacaklarımın ikisini de sağa doğru bıraktım. Göğüs kafesim gökyüzünü gösteriyor. Sol kürek kemiğim yerle temas halinde. Eğer sol kürek kemiğim çok fazla yerden kalkıyorsa bacağımı biraz daha açabilirim. Ben biraz kadrajdan çıkmışım çünkü cam var dediğim gibi ayarlayamadım bunu. Burada göğüs kafesim gökyüzünü gösteriyor. Ve nefes alıp vermeye devam ediyorum. Tekrar nefes alırken bacaklarımı merkeze getirdim. Ve nefes verirken iki bacağımı bu sefer sol tarafa doğru bıraktım. Ve göğüs kafesim gökyüzüne doğru bakıyor. Sağ kürek kemiğim bu sefer yerle tamamen, tamamen temas halinde, emin oluyorum. Nefes alıp vermeye devam et. Ve tekrar nefes alırken bacaklarını getir merkeze doğru. Çok yavaşça, hiç acele etmeden doğruldum. Evet, egzersizimiz bu kadar. 21 gün boyunca bunu tekrarlarsanız eğer bedeninizdeki değişimin farkına varacaksınız, emin olun. Bunu yapamayan kimse yok dünya <laughs> üzerinde çünkü. Çalışmanızın mutlaka meyvesini alacaksınız. Ve lütfen bedeninizdeki, kendinizdeki değişimi bana gün be gün yorum kısmına yazın. Beraber konuşalım. Neler oluyor, neler bitiyor öğreneyim, ben de bileyim. Siz beni izliyorsunuz, görüyorsunuz ama ben sizi göremiyorum. En azından yorum kısmında sizlerin fikrini görürsem hem ben motive olmuş olurum hem de kendim beslemiş olurum bir eğitmen olarak. Eğer videomu yararlı bulduysanız beğen butonuna basabilirsiniz. Abone değilseniz eğer kanalıma, bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Evet, işte bu kadar. Namaste.